Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gmail'de isim değişikliğini nasıl yapabileceğimizi anlatacağız. Öncelikle acele olsun diye ya da pratik olsun diye farklı isimler kullanmış olabiliriz. Bugün kendi isminizi ya da değiştirmek istediğiniz ismi nasıl değiştirebileceğinizi anlatacağız. Öncelikle kendi Gmail hesabımıza giriş yapıyoruz. Şurada en sağda profil fotoğrafınız var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra Google hesabınızı yönetin seçeneği var. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra solda menüler çıkıyor. Ana sayfa, kişisel bilgiler, veri ve kişiselleştirme, güvenlik seçenekleri var. Buradan ikincisine, kişisel bilgilere tıklıyoruz ve kişisel bilgilerimiz çıkıyor. İsim ve soy ismimizi değiştirmek istiyorsak ilk seçenek fotoğraf, ikinci seçenek ad seçeneği, ona tıklıyoruz. Ve buradan değiştirmek istediğimiz isim ve soyadı seçtikten sonra kaydet deyip isim ve soy ismimizi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Daha farklı Gmail videolarımız var. Onları da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar.